Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Şimdi size Brawl Stars'la ilgili şeyleri göstereceğim, gizemleri göstereceğim. Şimdi geliyorsunuz, buradan deneye basıyorsunuz beni de. Şimdi Penny gördüğünüz üzere şöyle gidiyorsunuz. Şöyle sıkıyorsunuz, normal, hiçbir şey olmuyor değil mi? Şimdi böyle sıkıyorsunuz ve Penny bize bize doğru bakıyor. Şöyle yapıyorsunuz. Şu anda karşı tarafa bakıyor. Böyle yapıyoruz. Ve Penny bize bakıyor artık. İkinci olarak üç dört tane var. İkinci olarak geliyoruz. Buradan Bull'u seçiyoruz. Bull'un arka tarafında bir saniye. Evet. Ee, şimdi buraya geliyoruz. Bunun yanında iki tane bıçak var gördüğünüz üzere. İki saattir anlatıyorum ama videoyu almayı unutmuşum işte. Dediğim gibi bıçak vardır. Ve Daryl. Daryl'ın tam olarak şurasında sırt kısmında bir tane bıçak vardır. Evet. Ee, ondan sonra bir saniye. Bir dakika, bir şey yapmayı unuttum galiba. Barley boş verin. Ne saçma bir şey söyledim. Evet, şimdi Rico'ya geliyoruz. Rico'nun şöyle görüyorsunuz yüz ifadesini. Şimdi Daryl'a geliyoruz. Daryl'ın yüzüyle Rico'nun yüzü aynıdır. Rico bir kovanın içine giriyordur. Ve bir tane daha var. Şöyle geliyoruz. Cin'in burada bir gözü olmasına rağmen girdiğimiz zaman iki gözü vardır. Tara'nın burada sağ tarafta olmasına rağmen gözü girdiğimiz zaman sol taraftadır. Ve mister P'nin şöyle simgesi neredeydi? Simgesi şöyle gördüğünüz üzere simgesi budur. Ve Gale'a geldiğimiz zaman çantasının bu tarafında onun yüzünü görüyoruz. Simgesini görüyoruz. Ve birazcık daha geçtiğimiz zaman pervane, pervanenin üstünde ve soğuk bir şeyler fırlattığı yerde de görüyoruz. Şimdi geliyoruz böyle. Bir saniye. Karakterdir. Adamlar.
Ee, kapatmayı unutmuşum, bir şeylere baktım, neyse. Oraları siz yokmuş gibi sayın. Albay Raf'ın burasında leke olmasına rağmen girdiğimiz zaman leke yoktur. Bu arada arkadaşlar bir şeylere bakıyordum. Ee, başka bir şey var mı diye araştırıyorum. Ve buraya geldiğimiz zaman. Şimdi burada bir ne görüyorsunuz? Kemik. Albay Raf'a geldiğimiz zaman Albay Raf bir köpektir ve kemik sever. Yani Squeak Albay Raf'ın adı, adamıdır. Şöyle birazcık daha geçelim. Şöyle gördüğünüz üzere buraya baktığımızda gene sağ tarafta kap, e, kapalı olan gözü buraya geldiğimizde kapandığı zaman sol tarafta oluyor. Şöyle bakalım. Şöyle. Colette'imiz de arkadaşlar, bu arada Colette sevenlerin sayısı yüzde kaç? Colette'e bayılıyorum ben. Ve Colette, bir saniye. Colette Spike seviyordur. Çünkü günlüğünde Spike'ın şeyi vardır. Böyle gördüğünüz üzere emojisi gibi bir şey vardır. Brawl, Brawl Pass'e geldiğimiz zaman şöyle şuraya giriyoruz. En başa geliyoruz. Şöyle bir saniye. O geçen sezon mu vardı? Yok. Şöyle yapabilirsem. Şöyle. Spike'ın çorabı vardır. Tam gözükmüyor ama. Şöyle Spike'ın çorabı vardır. Evet arkadaşlar, son olarak geliyoruz. Ve Jessie'ni görüyorsunuz. Şöyle bir köpek gibi bir şey var. Tireti vardır. Ve şu çantasını da görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi geliyoruz. Geliyoruz. Pam teyzemiz nerede? Pam teyze nereye gittin sen? Pam neredesin sen? Evet, şöyle. Birazcık geliyoruz ve burada çantasının anahtarlığı gibi bir şey vardır. Yani Pam Jessie'nin annesidir.
Frank tam bir dev ya. Bu arada Frank arkasından çivilenmiş bir durumdadır. Görüşürüz. Bay bay. Bir saniye. Aa, ben devam ediyormuşum. Bay bay.